Herkese selam efendim. Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla birlikteyiz. Bu aralar malum dünyanın en meşhur motosiklet fuarı EICMA ile de birlikte yenilikler kapımızı çaldı. Markalar yeni modellerini, yeni teknolojilerini duyurmaya başladılar. Ben de bunlardan her zamanki gibi ilgilenebileceğinizi düşündüğüm haberlerden size kısa bir özet çıkarmaya çalıştım. Lafı çok uzatmayayım, yavaş yavaş başlayalım. Avrupa ile başlıyoruz. İlk haberimiz İngiliz devi Triumph'tan. Triumph'ın malum Trident altı altmışta zamanında bayağı ses getirmişlerdi. Daha sonra onun bir de Tiger versiyonu çıktı. Sonra baktılar Tiger altı altmış Sport çok tutuyor. sekiz yüzlük versiyonunu yaptılar. Şimdi de efendim Trident'in sekiz yüzlüğü geliyormuş. Trident altı altmışa göre bir takım güncellemeler yapılarak daha iyi, daha güzel bir motosiklet yapılmaya çalışılmış. yedi yüz doksan sekiz C C sıralı üç silindir bir motosiklet de gelecek. yüz on dört beygir civarı güç, seksen beş Newton metre civarı da bir tork üreteceği söyleniyor. Bu Street Triple R'a yakın değerler. Bugün hatta Dost Meclisi'nde acaba bu yeni gelen motosiklet Street Triple R'ı R S'i bozar mı bozmaz mı onun da tartışmasını yaptık. Trident sekiz yüz altı altmış ile aynı şasiyi paylaşmak yerine yeni, tamamen yeni tasarlanmış bir şaseyle üretilmiş. Süspansiyonlarda gene Showa süspansiyonlardan yararlanılmış. Bunlar sıkıştırma ve geri sekme ayarlı amortisörler olacakmış. Fren sisteminde de Nissin yerine J G A'nın dört pistonlu kaliperleri kullanılacakmış. altı yönlü I M U, A B S, traction gibi sistemler standart olacak. L E D aydınlatmalı, T F T ekranlı, hatta hız sabitleyicili bir motosiklet gelecek. Aynı zamanda Triumph'ın müzik, çağrı, navigasyon erişimlerini yönetebildiğiniz My Triumph Bluetooth sistemiyle de entegre çalışacakmış. Aynı zamanda Quick Shifter'ı da opsiyon olarak sunacaklarmış. Ben olsam standart verirdim. Tasarım olarak altı altmışın hatlarına sadık kalınsa da dediğimiz gibi baştan tasarlanmış bir motosiklet olacak. Sele yüksekliğinin de altı altmışa göre biraz daha yüksek olması bekleniyor. Amerika'daki fiyatı on bin dolar olarak belirlenmiş fakat bizim ülkemizdeki vergilerle fiyatlar nerelere çıkar bilmiyoruz. Ben gene de fiyatının Trident altı altmış ile Tiger sekiz yüz Sport arasında bir fiyatı olacağını düşünüyorum. Tahminim bugün çıksa yedi yüz elli bin liralar gibi bir rakam olur diye düşünüyorum. Mart Nisan iki bin yirmi altı gibi de motosikletin yollarda olması bekleniyormuş efendim. Evet, Avrupa'dan Japonya'ya doğru geçiyoruz. Kawasaki'de efsanevi K L E serisini tekrar duyurdu. Offroad odaklı yeni orta segment macera motosikleti K L E beş yüz artık gerçek manada piyasaya dönüyor efendim. Piyasaya iki bin yirmi altı yılında çıkması bekleniyor. dört yüz elli bir C C'lik paralel iki silindir sıvı soğutmalı bir motosiklet olacakmış. yirmi bire on yedi lastikleri olacağı söyleniyor. Süspansiyonlarda kırk üç milimetre Kayaba ters çatal olacakmış efendim. Beygir gücü ve tork değerleri henüz açıklanmamış ama tahminim A iki sınırında kırk yedi kırk sekiz beygir olacaktır diye tahmin ediyorum. Kapatılabilir bir A B S olacakmış. Sele yüksekliğinin de seksen altı santim olacağı söyleniyor. on altı litrelik bir yakıt deposundan bahsediliyor. Bu da yani sadece offroad değil, biz yol gideriz abi diye düşünen insanların da ihtiyacına cevap verecekmiş. T F T bir ekran kullanmamışlar. Likit kristal bir ekranla gelecek. Ayarlanabilir de bir ön camı olacağı söyleniyor. Tabi bunun da gene bir düz bir de S E versiyonu olacakmış. Amerika'daki fiyatları altı bin altı yüz dolar düz versiyonu, S E versiyonu da yedi bin beş yüz dolar olarak açıklanmış. Tahminim Türkiye'de beş yüz ila altı yüz bin lira civarı bir fiyat bandında yer bulur diye düşünüyorum. Honda'nın N X beş yüzünü de iyi bozacağını düşünüyorum efendim. Umarız tez zamanda elimize geçer ve biz de test imkanı buluruz. Evet, geçiyoruz Japonya'dan gene Avrupa'ya doğru, İtalya'ya doğru uzanıyoruz. Ducati efsanevi Monster modelinin beşinci neslini tanıtmış efendim. iki bin yirmi altı modeli için gelen güncellemeyle artık daha önce Multistrada'da, Panigale'de, Diavel'de de olduğu şekilde artık V blok kullanılacak. sekiz yüz doksan C C'lik V iki motor üzerine kurulmuş bir Monster çıkmak üzere efendim. Bu motor I V T denen değişken emme zamanlaması sistemiyle donatılmış, daha pürüzsüz, daha temiz ve daha günlük kullanıma uygun bir hale getirilmiş. yüz dokuz buçuk beygir güç, doksan bir Newton metrede tork üretecekmiş efendim. Ve bu eski Desmodromic Testastretta motoruna göre de altı kilogram civarı daha hafif olacakmış ki bu seviyede bir motosiklet için çok ciddi bir rakam diyebilirim. Bu valve boşluğu kontrolü, yani daha önce Desmo denen şey de artık kırk beş bin kilometrede bir yapılacakmış. Yeni Monster güncellenmiş elektronik sistemlerle de daha hafif bir şasiyle de yollarda olacağı benziyor efendim. beşinci nesil ilk olarak bin dokuz yüz doksan ikide piyasaya sürülen orijinal Monster'ın basit, kaslı, eğlenceli tarifine sadık kalacakmış. Motosiklet de iki bin yirmi altı Ducati Monster olarak adlandırılıyor. iki bin yirmi altı yılında da yollarda olması bekleniyor. Buradan tekrar Japonya'ya doğru gidiyoruz. Yamaha'nın popüler macera motosikleti Tenere yedi yüz World Raid her ne kadar Türkiye'de tutulmamış olsa da dünyada bayağı ses getirdi. Malum bu iki bin yirmi beş yılı Yamaha'nın bu özellikle C P iki bloğundaki teknolojik güncellemelerle geçti. İşte otomatik vitesler geldi, T F T ekranlar geldi, sürüş modları, traction kontroller vesaire. Biz C P ikiyi genelde bu anlamda çok eleştiriyorduk. Bu yeni Tenere World Raid için altı eksenli I M U, viraj A B S'si, motosikletin eğim açısını gerçek zamanlı ölçen sistemler. Bu da neyi etkiliyor? Tabii ki traction kontrol de etkiliyor. Aynı zamanda bir kayma kontrol sistemi de eklemişler. Tenere Rally makine bunlara ne kadar ihtiyaç var bilmiyorum ama insanlar bunu istiyordu. Sport ve Explorer gibi iki farklı güç modu sunulan sürüş modları da olacakmış efendim. Çekiş kontrolünü de gene yol odaklı, offroad odaklı ve tamamen kapalı olarak kullanabilecekmişiz. A B S sistemi de her iki tekerde ya da sadece önde kalacak şekilde iptal edilebiliyormuş. Hız sabitleyici ve hız limitleyici gibi özellikler de geldi. Gösterge panelinde üç farklı tema, Street, Explorer, Raid olarak dikey altı nokta üç inç bir T F T ekran da geliyormuş efendim. MyRide uygulaması üzerinden de akıllı telefon bağlantısı sunulacakmış. Vites kutusunda da bir takım güncellemeler yapılmış ama daha önemlisi opsiyon olarak artık çift yönlü Quick Shifter satın alabileceğiz. Gene Kayaba'nın amortisörleri kullanılmış. Frenlerde gene güçlü Brembo kaliperler kullanılacak. Tasarım ve ergonomiye de bakacak olursak yakıt deposu gene çift taraflı yirmi üç litre kapasiteli bir depo olacakmış. Bu da beş yüz kilometre civarı bir menzile tekabül ediyor. Tek parça sele yeniden tasarlanmış. Ayrıca C P iki bloğu da Euro beş Plus emisyon düzenlemelerine uyumlu hale getirilirken yeniden tasarlanıp hava girişlerinin değişimi sayesinde düşük devirlerde daha fazla tork sağlayacakmış. Türkiye'de ben gene de çok rağbet göreceğine inanmıyorum ama gene de bu motosikleti denemeyi gerçekten çok isterim efendim. Son haberimiz gene Yamaha tarafından. Yamaha'nın popüler scooter'ı N MAX yüz elli beş devrim niteliğinde bir elektronik kontrollü şanzıman sistemini tanıttı efendim. Sürekli değişken şanzıman sistemleri, bu C V T dediğimiz sistemler aslında bir şanzıman değil ama oradaki o çarkların önceden belirlenmiş genişlikleri sayesinde aslında bir vitesmiş gibi, bir şanzımanmış gibi bir sürüş sağlıyor. Bir vites oranı taklidi yapıyor. Bu yeni açıklanan Y E C V T denen Y-Shift özelliği, yani Yamaha Electronically Controlled C V T diye de söyleyebiliriz. Sürücüler için sol gidonda bir downshift, yani bir vites düşürme butonu olacakmış efendim. Bir manuel vites küçültme simülasyonu olacak. Özellikle hani küçük C C'li motosikletlerde biliyorsunuz hani sollamalar falan biraz zordur. Bu düğmeye basıldığında şanzıman oranı anında ayarlanarak yüksek tork sağlayacakmış. Hızlı ve etkili bir sollama performansı sunulacakmış. Sürücüler aynı zamanda üç farklı seviyede hassasiyet yapacaklarmış. Aynı zamanda Sport ve Touring şeklinde de iki farklı sürüş modunu N MAX ile birlikte sunacaklarını söylüyorlar. E tabi bu motorda eskisi gibi stop start, çekiş kontrolü, çift kanallı A B S, anahtarsız çalıştırma, navigasyon sistemine sahip T F T ekran, Bluetooth bağlantısı gibi şeyler de standart olarak sunulacak efendim. Dış tasarımda da yeniden tasarlanmış ön led farlar daha agresif ve daha gelişmiş bir görüntü ve aydınlatma sunacağı söyleniyor. Açıkçası bir N MAX kullanıcısı olarak ben de bunu deneyimlemeyi çok isterim. Evet, haberlerimiz aşağı yukarı bu kadardı efendim. Sizin de konuyla alakalı fikirleriniz varsa mutlaka yorumlara bekliyorum. Sormak istediğiniz şeyler varsa tabii ki sorabilirsiniz. Yorumları tek tek okuduğumdan emin olabilirsiniz. Hiçbir sorunuz, fikriniz yoksa da Nuri kardeşinize bir nokta, bir virgül, bir emoji olsun Yorumlarda destek verirseniz sevinirim. Videoyu beğenip faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaş butonuyla da eşe dosta gönderirseniz çok mutlu olurum. Daha fazla destek olmak isteyenler katıl aboneliklerimize bakabilirler. Abonelik konusunu hiç söylemiyorum bile. Artık kanalımıza mutlaka abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bu videomuz da bu kadardı efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.